Tamam, bu sonuncu kasaydı Filter.
<laughs> Sadece Rich'te lütfen. Bu arada Rich şirketi adına elma reçellerinizi bu sezonda bize gönderdiğiniz için teşekkür ederiz.
Memnuniyetle. Tekrar görüşmek üzere. Ee, Apple Bloom, boş kalan reçel kasalarını elma sularını yerleştirdin mi acaba?
Evet tabii ki. Artık büyüdüm. Ben de çiftlikte çalışıp işe yarayacağımı kanıtlamak istiyorum.
Ama kasalarda işaret yok. Bu şekilde hangi kasada ne olduğunu anlayamayız, öyle değil mi?
Um, um, ha, ha, evet, ben neyin nerede olduğunu iyi biliyorum.
Güzel. Çünkü Filter için arabasına elma reçeli yerine yanlışlıkla elma suyu yüklemek istemeyiz, öyle değil mi? Babaannemiz elma suyunu sadece çiftlikte satar biliyorsun. Hepsini doğru kasalara koyduğundan emin misin?
Ha, evet, tabii ki eminim. Hadi sen artık Big Mac'le birlikte eve git. Ben de buradaki işimi bitireyim.
Elma reçellerini Rich'e verdiysen buradaki de nedir böyle söyler misin?
Um, e, geriye kalan mı?
Aa, hayır.
My little pony, my little pony. Ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Elma reçellerini bilerek almadığımı babaannen biliyor, öyle değil mi? Çünkü ben asla böyle bir şey yapmam.
Elma suyu sezonu.
Merak etme. Kimin hatası olduğunu gayet iyi biliyoruz. Neden bana yalan söyleme gereği duydun Apple Bloom, söyle bakalım.
Durumu kimse fark etmeden düzeltebilirim sanmıştım.
Yalan söyleyerek hiçbir şeyi düzeltemezsin. İnan bana, bunu iyi biliyorum.
Sen bunu nereden bilebilirsin? Hayatın boyunca hiç yalan söylemedin ki sen. Neden gülüyorsunuz?
Aa, tatlı torunum, senin bu ablan küçükken öyle bir yalan söyledi ki bütün aile kendini hastanede buldu.
Nasıl?
<laughs> Doğru.
Ah, peki babaanne, tamam, ona da anlat. Belki böylece bir ders çıkarabilir.
Applejack'le Big Mac senin bu halinden birazcık büyükken bu çiftliği kimin daha iyi idare edeceği konusunda didişirlerdi.
Evet, sen benden daha güçlü olabilirsin ama bende de bu çiftliği senden daha iyi idare edecek yetenek var, tamam mı? Bunu unutma.
<laughs> Applejack, Applejack, Applejack. Yetenek iyi bir şeydir ama tarlayı yeteneğinle çapalayamazsın değil mi? Bunu sana kaç kere söylediğimi bile unuttum artık.
Defalarca.
Hadi bakalım inatçı keçiler, didişmeyi bırakın çalışın. Size bir iş vereceğim. Kasabaya gideceksiniz. Elma küfü çoğaldı. Ağaçları ilaçlamazsak elma suyu yapamayız.
Ee, Kuzen Brayburn'e de söylediğim gibi artık çiftlikte çıkan sorunları halledecek bir pony var.
Oh, merhaba Filter.
Ha, sadece Rich de lütfen. Bu arada sizi nişanlım Spoiled Milk'le tanıştırayım. Canım, bunlar da Applejack ve Big Mac, Steve Apple çiftliğinin en sıkı çalışan iki ponisi.
Siz çiftlikte mi çalışıyorsunuz? Oh, ne kadar da ilginç.
<laughs> Tatlım, lütfen daha nazik ol. Babamın en çok sattığı elma reçellerini Steve Apple çiftliğinden alıyoruz.
Yani senin en çok sattığın Filthy. Benim kıymetli nişanlım bundan böyle aile şirketinin başına geçmiş bulunuyor, biliyor muydunuz? Neyse artık biliyorsunuz.
<laughs> Oh, Spoiled Milk'in kusuruna bakmayın. Benimle gurur duyuyor ama doğru da söylüyor. Dükkanın başına ben geçtim. Bir an önce denemek istediğim harika fikirlerim var.
Ne gibi?
Mesela şuna ne dersiniz? Elma suyu sezonu başlamak üzere. Sizin adınıza benim satmama ne dersiniz?
Bilmem, belki de ilginç bir fikir olabilir.
Evet, ilginç bir fikir olabilirdi, olmayabilirdi ama kesinlikle yeni bir fikir. Babaannemin dediğine göre senin deden Stinking Rich her yıl bizim elma sularını kendi dükkanında satmak istermiş. Babaannem de aile geleneği olarak suların sadece bizim çiftlikte satıldığını söylermiş.
Ha, o zaman biz de yeni bir gelenek başlatırız. Ben dükkanın başına geçtim. İleride de ikinizden biri çiftliğin başına geçecek. En parlak fikirler kimden çıkarsa eminim başa da o geçer.
<laughs> Yine başladık. O zaman bir kere de sana söyleyeyim. Yetenek iyidir ama tarlayı yeteneğinle çapal...
Bir şey söyleyeceğim. Sana deneme olarak üç kutu elma suyu verelim. İyi satış yaparsan gerisi için anlaşma yapabiliriz. Ne dersin?
<laughs> İşte bu çok güzel. Gel canım, her şeyi bir an önce hazırlamam gerekiyor.
İşte budur. Sana söylüyorum. İleride ben başa geçersem sen de böyle susarsan bütün işler güzel yürür. Sabırsızlıkla bekliyorum bu anı. <laughs>
Babaanneme danışmadan Filthy Rich'le anlaşma yaptığına inanamıyorum Applejack.
Korkma, babaannem bu fikri çok sevecek ve ileride bu çiftliği bana devretmeye karar verecek. Göreceksin.
Neyi görecekmiş?
Applejack yine parlak fikirlerinden birini söyledi. Benim bu konudaki düşüncemi siz de biliyorsunuz. Fikirler...
Fikirlerle tarlayı çapalayamazsın.
Fikirlerle tarlayı çapalayamazsın.
Evet, doğru.
Parlak fikir öyle değil mi?
Aslında fikirden çok bir fırsat. Bugün kasabada Filteriç'le karşılaştık. Bu arada aile şirketinin başına geçmiş.
Fırsat dediğin şey Sweet Apple çiftliğiyle mi ilgili? Anlat bakalım.
Evet, e, elma suyu sezonu yakında başlamak üzere. E, Filti de, e, yani ben de düşündüm ki dükkana sezon başlamadan önce birkaç kutu elma suyu verirsek bol satış yapabiliriz. Ne dersiniz?
Aa, Hepsi bu kadar mı? Kesinlikle olmaz.
Hı? Ama babaanne, neden Filter içe birkaç kutu elma suyu satmamıza izin vermiyorsun ki? Sonuçta reçeller satılsın diye onlara gönderiyorsun. Elma suyuyla reçelin ne farkı var?
Elma suyuyla reçel hiçbir zaman aynı şey değil. Elma reçellerinin tadı, kokusu, aroması aylarca kalır. Elma suyu dediğimiz şey kısa sürede bozulur. İşte her elma suyu sezonunda bütün Ponyville halkının çiftliğe gelmesinin sebebi bu. Hı.
Nedenini şimdi anladım babaanne ama bu seferlik bir istisna yapamaz mısın? Şey ben ben söz verdim de.
Hmm, ayrıca elma suyu yapmak çok hassas bir iştir. Üstelik bu yıl çürük elmalar yüzünden fazla su çıkaramayabiliriz. Yani üzgünüm Applejack. Verdiğin sözü yerine getiremeyeceksin.
Aa.
Ben söylemiştim demekten hiç hoşlanmıyorum Applejack.
Bunu söylemeye bayıldığını ikimiz de biliyoruz. Hiç inkar etme.
Bilirsin, ben her zaman bir poninin aklından geçenleri kendisini dinleyenlere söylemesi gerektiğini düşünürüm. Böylece seni tanıyan bütün poniler ne düşündüğünü bilir. Ve yine böyle...
Ve sen de başka poniyi dinlemek zorunda kalmazsın.
Nasıl?
İşte böyle.
Merhaba. Ha, ne güzel, yeni iş ortağım gelmiş.
Ee, şu elma suyu konusu için geldim.
Seninle anlaştıktan sonra dün akşam ne yaptım bir bak bakalım. Oh, <laughs> güzel olmuş değil mi?
Ee, yalnız ne yazık ki sana elma suyu getiremedim.
Ne dedin? Ama e, ben sana güvenip bütün bunlarla uğraştım. Dün el sıkışıp anlaşmıştık.
Senin de bildiğin gibi Sweet Apple çiftliğinde biz her zaman önce kaliteye önem veririz.
Ayrıca bu yıl iyi hasat yapamayacağız. Elmaların çoğu küflendi.
Oh, nedense bana bahane uyduruyormuşsunuz gibi geldi. Babaanneniz ne zaman dedemle anlaşsa daima sözünü tutardı. Şayet sizler verdiğiniz sözü tutmayacaksanız bundan böyle aile şirketimiz sizinle iş yapmayı keser, anladınız mı?
<laughs> Dur dostum dur, İş bizde bitse hiç sorun olmayacak, emin ol. Ama biliyorsun işte babaannem.
Ha, hasta.
Ne dedin? Babaanne hasta mı? <laughs> Hiç haberim yoktu.
Evet, hiçbirimizin yoktu.
Hı. Yani Big Mac bunu kimseye söylemedik demek istiyor. E, şu anda bütün işlerin altından kalkmakta zorlanıyoruz. O yüzden e, hakkımızda ani kararlar verilmesini istemiyoruz.
Oh, anladım. Elbette tabii ki. İnanın çok üzüldüm. Yapabileceğim bir şey olursa lütfen haber verin, olur mu?
Çok teşekkür ederiz. Ama şu an tek ricamız e, bu zor zamanımızda biraz anlayış göstermeniz o kadar.
Hı hı.
Rich'e sadece gerçeği söylesen yeterliydi ama onun yerine kocaman bir yalan söyledin sen.
Ama başka ne yapabilirdim ki? Richie sen de duydun. Ona gerçeği söyleseydim bizimle iş yapmayı toptan kesecekti.
Evet ve bunun tek sebebi aa, ben de tam salataya koymak için yulaflı çerezden kalmış mı diye soracaktım. <laughs>
Bekle, içeri gidip bakayım.
En başından tutamayacağın sözler vermeyecektin. Sonra da kendini kurtarmak için babaannemin hasta olduğu yalanını uydurdun. İyi mi oldu yani?
Ama sonuçta işe yaradı değil mi?
Habersiz geldiğimiz için özür dileriz. Birkaç dakikalığına uğrayıp babaanneye geçmiş olsun demek istemiştik.
Bak kardeşim, dostumuz Rich'le nişanlısı gelmiş. Bu ne güzel. Aa, bak çiçek de getirmişler babaannem için. Hani biraz hastaydı ya, sen öyle demiştin. Ne tatlı değil mi? Hı.
Şey, e, bir saniye lütfen.
Oh, yavaş. Oo, önüne baksana, ne yapıyorsun?
E, çok özür dilerim babaanne, geldiğini görmemişim.
O kadar hızlı fırladın ki bir şey görmen mümkün değildi zaten.
E, e, sen istersen ahıra git. E, ben de oraya küf için bir parça ilaç bırakmıştım büyük anne, evet.
Şimdi ilacın sırası mı şaşkın? Yemek vakti olur mu?
Biliyorum ama ahırda ilaç kaldıysa karanlık olmadan almalıyız değil mi? E, sen ona kadar saymaya başla. Big Mac'le ben hemen alıp döneriz, tamam mı?
Ben de o andan itibaren kendime iri anlamına gelen büyük lakabını aldım. <laughs> Evet.
Oh, Applejack, e, abin de bize neden sürekli şaşkınca dolaştığını anlatıyordu.
Oysa biz ona sadece babaanne nasıl diye sormuştuk.
E, Big Mac ne kadar konuşkandır bilirsiniz. Özellikle de üzgün olduğu zamanlar. E, ve şu an ikimiz de babaannem için fena halde üzülüyoruz.
Oh, durumu o kadar kötü mü?
Şey, emin olduğumuz tek şey şu an kimseyi göremeyecek olduğu. E, o yüzden de takdir edersiniz ki biz de çok üzgünüz. E, şey, e, izninizle. E,
Oh, bugün neyin var? Sürekli bana çarpıyorsun.
özür dilerim. E, sana yardım etmeye geliyordum babaanne. E, hızımı ayarlayamamışım.
Çok geç kaldın. Bütün ilaçlar burada.
Oh, iyi bari. E, şey, e, söylesene babaanne. Elma küfüyle mücadeleye ne zaman başladın?
Çok gençtim. Ponyville'e geldiğimin ikinci senesiydi. O zamanlar bacaklarımda romatizma falan yoktu daha.
Demek o yüzden bu ağaçlar bu kadar büyükmüş dediler. Ve bu sayede ilk sevimli işaretimi kazandım.
Biz sadece tekrar ne zaman gelelim diye sormuştuk.
E, şey, e, Big Mac kabalık etmek istemiyor ama maalesef şu ara babaannemizi göremezsiniz. E, çünkü o şey... E, elma küfüne yakalandı.
Oh, ben sadece ağaçlarda olur sanıyordum.
Evet, e, genellikle ağaçlarda olur. E, Doktorlar bu durumu uzun yıllardır bahçeyle uğraşmasına bağlıyor sanırım. Aslında babaannemi görmeye hastaneye gidiyorduk biz de. Siz gelmeden önce yola çıkmak üzereydik.
Oh, işe bak. Ne kadar kötü bir durum.
Ew, bulaşıcı falan değil, öyle değil mi?
Aa, şey size bir şey olmayacağından eminim ama yine de gidin. <laughs> Ne olur ne olmaz.
Haklısın. Biz en iyisi ziyaret saati bitmeden hemen yola çıkalım. Orada görüşürüz.
İyi edersiniz. Ee, bir dakika. Nerede görüşürüz?
Nerede olacak? Hastanede. Nasılsa birazdan orada olacağız.
Ay.
Filtiriç'e babaannemin hastanede olduğunu söyleyerek kendini bile aştın. Söylesene şimdi ne yapacağız?
Tamam buldum.
En sağlam dişimi hayvanların ahırında düşürdüğüm sene ağaçlar öyle küflenmişti ki o kadar kötüsünü bir daha görmedim.
Seni dinlemeyi çok isterdim babaanne ama hastaneye gitmemiz gerekiyor.
Hastaneye mi? Neden? Kim hasta?
Görünüşe göre sen.
Yani hastaneye gitmen gerekiyor demek istiyor büyük anne.
Ee, benim mi? Neden?
Elma küfü yüzünden. Artık ponileri de etkiliyormuş. Doktorlar da bir uzman görüşüne ihtiyaç duymuş. Sonuçta bu hastalığı senden daha iyi kimse bilemez, öyle değil mi?
Hadi o zaman ne bekliyoruz? Gidelim.
Ha,
E, bu arada babaanneciğim arka kapıdan girelim. E, olabilir mi? E, bekleme odasında küfe yakalanmış ponilere yaklaşmayalım. Oh, e, az kalsın unutuyordum. Böyle harika oldu. Artık küf bulaşacak diye korkmana gerek yok.
Sen öyle diyorsan tamam tatlım.
O zaman burada bekle. Ben de şey senin geldiğini haber vereyim.
Burada neler oluyor anlamadım.
E, demek buradasınız. Ne kadar güzel.
Sana geleceğimizi söylemiştik zaten.
Oh, seni gördüğümüze çok sevindim. Çünkü babaannenin odasını bulamadık. Bu arada elma küfünden etkilenen bir poniden de haberleri yok.
Babaannemin odası. Ha, söyleyeyim. E, buradan aşağı inin, e, sola dönün, e, sonra sağa merdivenlerden inin, sonra merdivenlerden çıkın. E, kafeteryaya geçin, üç kere daha sola dönün, tam karşınızda. Elmalı pay yapmaktan daha kolay. <laughs>
Ee, sen bizimle gelmiyor musun?
Aa, size yetişirim. E, önce Big Mac'i bulmam gerekiyor. E, tamam babaanne. Burada iki saniye daha bekle, sonra gidebiliriz.
Siz nereye gidiyorsunuz?
E, Big Mac kalamaz e, çünkü e, hastalık bulaşıcı olabilir.
bulaşıcı mı?
Bulaşıcı mı?
E, Şimdi şuraya yat, üstünü örteceğim. E, sonra Rich'i getireceğim. Babaannem burada diyeceğim ama çarşafı sakın açtırma. Biraz numara yaparsın, onlar da gider ve bu işte biter.
Bak bu iş iyice kontrolden çıktı Applejack. Biliyorum Filter için dükkanında elma suyu satmanın iyi olacağını düşündün ama babaannemin hasta olduğunu ve hastaneye kaldırıldığını söylemene gerek yoktu. Bu da yetmezmiş gibi yaşlı babaannemizi yalanlarla buraya getirdi.
Big Macintosh, rica ederim bir kerecik beni dinle.
Bu iş benden çıktı artık. Rich bunların yalan olduğunu anlarsa bizimle iş yapmaz ve çiftliğimizde zarar görür. Şimdi buna izin mi vereceksin yoksa yardım mı edeceksin?
Babaannem sen ol. Boylarınız aynı. Hem suçlu da sensin.
Olabilirdim ama konuşma işini sen yapsaydın bizi yakalatana kadar konuşurdun biliyorsun.
Aa...
Şimdi yat, kıpırdama ve hayatında bir kez olsun ağzını açıp tek kelime bile etme.
Anladık, tamam.
Babaanne! Hı? Babaanne!
Şimdi anlat bakalım burada neler oluyor?
Ee, e, babaanne, e, burada beklemen gerekiyor. E, ben gelip seni alacağım. Ee?
Oo!
Aa, işte buradasın. Babaannenin odasını bulmak için daire çizip durduk.
E, tebrik ederim. Evet, e, sonunda buldunuz. Çünkü odası şurada ve bu sefer kaybolmayacağınızdan emin olabilirsiniz. Olamaz, nasıl olur bu?
Yine ne oldu?
Abim, yani e, babaannem buradaydı. Hayır olamaz. Acele etmeliyiz.
Yo, yoksa şuradaki Granny Smith mi?
Onu nereye götürüyorlar böyle?
E, siz ikiniz e, şu sedyeyi takip edin. Babaanne, ne yapıyorsun? Burada beklemen gerekiyordu.
Ama orası bir süpürge dolabı.
Aa, şey, e, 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 tamam o zaman benimle gel ama sessiz ol. Unutma, sesini biraz sonraki konuşmana saklaman gerekiyor. Aa!
Ee, özür dilerim ama maske ve önlük takmadan içeriye giremezsiniz.
E, Fakat oradaki benim abim.
Merak etmeyin. Doktorumuz işin ehlidir. Abinizin toynaklarını eskisinden daha iyi yapacak.
Oh.
Elma küfü çok ciddi bir hastalıktır.
Meribel, bu hanım elma küfü mü dedi?
Bana elma kurdu dedi gibi geldi.
Gövdenin rengi böyle kırmızıya döner. Burada yapılacak şey dalları budamaktır.
Hayır, olamaz babaanne.
Siz az önce dalları budamak mı dediniz?
Elbette bu kadar kötü bir küflenme nasıl temizlenir?
Hayır, herkes hemen dursun. Ortada büyük bir yanlış anlama var. Daha doğrusu büyük bir yalan var.
Big Mac.
Granny Smith, burada neler dönüyor Applejack?
Bak bu yerinde bir soru işte.
Ah. Kimsenin benim fikirlerime kulak asmadığından mı? Yoksa çiftliğin başına geçemeyeceğim korkusundan mı bilmiyorum ama... Ama ben Filteriç'e tutamayacağım bir söz verdim ve bunu itiraf etmekten çok utandım.
Yani şimdi babaanne hasta değil mi?
Yani poniler elma küfünden etkilenmedi mi?
Ee, hayır.
Bunların hepsi yalandı. Ee, senin bizimle iş yapmaktan vazgeçeceğini düşündüğüm için e, e, bu yalanların da devamı geldi tabii.
Yani bu hanım doktor değil mi?
Lütfen benim hatamın bedelini babaanneme ödetme. Çünkü bütün bunların tek suçlusu benim.
Hayır, bu pek de doğru sayılmaz. Sürekli konuşmak yerine azıcık durup seni dinleseydim bunların hiçbirine gerek duymayacaktın küçük kardeşim. Benim biraz susmam ve dinlemem gerekiyordu. Özellikle de seni.
Aa, teşekkür ederim abicim. Çiftliğin idaresi bir gün hangimize geçerse geçsin iyi ellerde olacağına eminim ben.
Çok tatlısınız ama neden söz ettiğinizi anlamadım. Uzun süre gideceğim yok ki. Çiftliğin idaresiymiş. Hem de bunlardan sonra hoşlanmadım. Sen de bizim çiftlikle bağını koparmayı aklından geçirme, yoksa dedene gider, çevirdiğin her şeyi ona anlatırım. Anlaşıldı mı?
Oh, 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 evet efendim.
Şimdi elma küfü hakkında bilgi edinmek isteyenler? Ben daha küçük bir çocukken...
Bu kadar yalanı senin söylediğine inanamıyorum.
Gurur duyduğum bir hikaye değil ama bana hayat boyu unutamayacağım çok güzel bir ders verdi diyebilirim. Umarım sen de bir şeyler öğrenmişsindir.
<laughs> Öğrendim tabii her poninin ara sıra hata yapabileceğini, hiç kimsenin mükemmel olmadığını öğrendim. Doğru mu bu? Ha?
Evet.
Ama en önemlisi de Sweet Apple çiftliğinin başında kim varmış onu öğrendim.
Babaannem.
Babaannem.
İyi hatırlattınız. Hadi bakalım, bırakın sohbeti, çalışın. Sonra birer bardak mis gibi elma suyu içeriz.
<laughs>